Bu bir soygundur. Ulan senin çorabın nerede?
Abi benim kafam mondofon kafa olduğu için kafama uygun çorap bulamadım.
Neyse, unutup elini falan indirme. Bu bir soygundur.
Vallahi mı lan? Hiç hırsıza benzemiyorsunuz. Hele gelin bakın, buraya hiç hırsız girmediydi.
Abi böyle zor oluyor, önümü göremiyorum, dur.
Heh, aman gösterme. Tut beni de tut, ben göremiyorum.
Ana lan, o gözlük sana ne güzel yakıştı. Niğdeli Tom Cruise gibi oldun.
Yapma ya. Hakikaten de yakışmış ha.
Ben göremiyorum lan. Dur bakayım. Ana.
Ulan kozalak. Yüzün göründü kamerada. Kapat kapat.
Zaten bu da bunaltmıştı artık. Gerek kalmadı.
Emmi bu gözlüğün fiyatı ne kadar?
Lan yok. Şimdi yakından baktım da bu cenazede ağlayan ünlü gözlüğü gibi oldu. Olmadı.
Bunu cenazelik alıyorum zaten.
O 300 bin lira.
Emmi ben buna 300 verirsem biri öldüğü için değil, gözlüğe bu kadar verdiğim için ağlarım.
Hem bugün siftah da yapmadık. Buradan da boş döneceğiz büyük ihtimalle. Ayağımız alışsın.
Ulan hırsızın ayağa alışması mı olur? Mümkünse ayağınız alışmasın.
Adam haklı.
Bugün özel senin hatırın için 299.
Bugünün ne önemi var emmi?
Bugün Dünya Gözlükçüler Günü, onun için.
Bizim fazla vermemiz gerekiyor o zaman. Ya sen 310 yap bunu.
Aferin lan. Kafası çalışıyor. Doğru söylüyor.
Emme ekonomi mesajı vermek istemiyorum da 2 yıl önce bu fiyata ev alıyorduk be.
Lan bir şey olmaz. Sen beğendiysen bir gözlük ihtiyaç kredisi çekeriz.
Ben daha önce çok denedim. Bana kredi vermiyorlar.
Ulan o kadar hırsıza veriyorlar, sana vermiyorlar. Görüyor musun?
Üf, çok iyi mesaj ama kimse anlamaz.
Ulan tamam tamam. Ver o gözlüğü. Al şunu sana 750'ye vereyim bak. Ne güzel. Kibarcık.
Nasıl oldu?
Ayna grubundaki soliste benzedim. Ne kadar emmi?
750 ver yeter.
Al buradan çek. Fişe gerek yok, biz hemen tüyelim.
Şuna bak. Dükkan soymaya gelmişler. Adamı böyle soyar gönderirim işte.
Eller yukarı.
Ulan siz nereden çıktınız? Sizin WhatsApp grubunuz falan mı var?
Ne WhatsApp grubu emmi?
Siz beraber değil misiniz?
Ya Allah aşkına bununla beni bir mi tutuyorsun ya?
Sen ne için geldin?
Bir gözlük bakacağım da.
Tamam o zaman. Yeğenim sen yabancı değilsin. Şöyle otura dur bakayım.
Vallahi emmi benim acelem var. 5 dakika soyup gideceğim.
Yeğenim böyle olmaz. Sen onu bir çıkart rahatla. Şuraya da bir gülümse.
Tut lan şunu.
Hah, şimdi zavlağı yedim.
Ulan şu adama bak ya. Ne ikna edici çıktı ya. 5 dakikada hemen açtırdı yüzünü.
Aynen aynen. Bu arada ben müşteriyim, hırsız değilim.
Ulan bu gözlükçü soyma işi nereden çıktı? Gidin başka yeri soyun. Bu yeni trend mi, yeni akım mı?
Vallahi emmi bizim bir arkadaş WhatsApp'a bir görüntü attı. Biraz önce gelip buradan bir gözlük almış. Bu kılıkta gelene indirim yaptığını söyledi. Biz de mecbur böyle geldik emmi.
He, tanıyorum o salak, pardon. O daimi müşterimiz.
Var mı emmi ondan bir tane daha?
Olmaz mı? Aha, iki çeşidi var. Bak hangini beğenirsen onu al.
Kulp farkı var.
Çok güzelmiş lan. Dur birini de ben alayım.
Bunun şeffafı var. Biz birine de şeffaf takacak. Çok yakıcı olmuş.
Güzel.
Ulan aynı sinek Ömer'e benzediniz ha.
Borcumuz ne kadar emmi?
750'şer lira verseniz tamamdır.
Dur ikisini buradan çek.
Dur dur dur, yok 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 kardeşim ya, vallahi yok.
Yok kardeş olur mu?
Vallahi yok emmi ya, hemen şuradan al hemen onları.
Ulan ne cömert hırsızlar varmış. Gel bir öpeyim ya.
Ulan o nasıl öpüş? Öpmedin yaladın adamı. Git ağzını yıka.
Bir şey olmaz ya. 750'ye bu riski almaya değer.
Hayırlı olsun sinek Ömerler. Hadi bakalım.
Görüşürüz Emre.
Yakıştı ha.
Güzel.
Usta, bu gürültü nedir? Bunlar kimdi ya?
Şu gözlüklere talep çok. Şunları çoğalttırın.
Ustam bunlar hiç satılmıyor ki.
Ne bileyim hırsız modeli herhalde. Çok talep ediliyor.
Bu plastiğin bu kadar tutacağını bilmiyordum ustam ya. Ben ürettireyim geleyim hemen.
Vallahi ben de gözlükçüye bu kadar hırsız geleceğini tahmin etmiyordum ama geliyor işte.